Abi Bo bizi bitirecek. Bo bizi bitirecek. Bo bizi bitirecek. Kaç kaç kaç. Şarkı gibi oldu. Bo bizi bitirecek. Bo bizi bitirecek. Bo bizi bitirecek. Kaç kaç kaç. Dım dın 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 dın. Hoşgeldiniz arkadaşlar. Ben Sirac, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta Crow Challenge yapacağız. Yani sadece Crow'la oynayacağız. Tek hesaplaşma bütün modlarda neredeyse Crow'la oynayacağız. Şimdiden başlayalım arkadaşlar. Biraz da kupa kasmış, muhabbet etmiş oluruz. Neyse. Şu abi de bilgisayardan zor oluyor biliyor musunuz? O dokunmatik olunca abi kolay, direkt parmağımın ucunda, mouse olunca bir de şey oluyor abi. Neyse dur. Şimdi atalım. Yanlışlıkla bir yerlere tıklayabiliyorum. Neyse. Tamam, şunu da vuralım abi. Konuşmakta oynayamıyorum ha. Heh, o alındı. Şunu hemen al kaç, al kaç. Heh, Pam orada. Orada Pam var evet. Pam nereye kayboldu? Heh, orada. Bu Pam bizi harcar. Bu Pam bizi harcar. Biz abi arkadan arkadan gidelim böyle yavaş yavaş. Azalmasını bekleyelim şeyin. Kalan oyuncu sayısının. Savaşçı sayısının. Allah belanı Brock. Brock bizi bitirir. Brock, Brock hayır Brock. Brock hayır hayır hayır. Ama ulti dolunca var ya, ulti dolsa seni bitirdim biliyor musun? Ultim dolmuş olsaydı sen bitmiştin Brock. Ulti dolmuş olsaydı sen bitmiştin. Öyle söyleyeyim yani. Ha, kızgın işareti atalım şöyle. Hayırdır sen ha? Sana hayır, Allah belanı. Pem pem sıkıştırdılar abi, sıkıştırdılar. Abi gidip ona dalsana. Abi bul orada sıkışmış burada abi ya, öf. Sıkıştık, burada da Piper var. Piper da fena. Lan oğlum kokoreç kokoreç yemem. Ha, öldük. Tamam. Bunu çift yapalım, bir de çift girelim abi. Neyse tamam, şimdi hakikaten neyse, şurada Sandy falan var. Mr. P var. Biz Sandy'yi, Piper'ı rahat bırakmamamız lazım işte. Ultim de olsa bunun Crow'un ultisine bayılıyorum abi biliyor musun? Crow'un ultisi dolunca önünde kimse duramaz. Ne Leon kalır, ne Surge kalır, ne Dynamike kalır yani. Evet evet yavrularım benim, hadi öldük neyse. Arkadaşlar daha nasılsınız? Nasıl gidiyor hayat? Hah bak nasıl kaçıyor. Arkadaşlar yeah. Evet şöyle gidelim. Gideceğiz. Abi şurada şimdi Dynamike benim, ah ultim var. Crow ultiyi attım, oldum, öldüm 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 öldüm. Neyse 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 ya. Kupa kaybettik. Abi bilmiyorum, ben videoda heyecanlanıyorum. Bir de PC'deyiz ya. Neyse arkadaşlar, bunlar önemli şeyler değil. Biz hallederiz yani. Hiç sorun yok yani bizim için yani bir şeyler yani. Neyse. Elmas kapmaca gerek, hadi bir şeyler yapalım yani. Öyle. Ne çekmemi istiyorsunuz yoruma yazmayı unutmayın arkadaşlarım.
Abi şunu. Oo Frank fena. Frank öküz bul. Öküz, öküz oğlu öküz. Öküz, senin babanı da sevmezdim. Öküz oğlu öküz. Bir tek ben kaldım burada öküzlerin arasında. Burada öküzlerin arasında ben kaldım. Şurada ama alabiliriz. Dur dur dur. Az canım da olsun, ultiyi atacağım. Biraz canım dolması lazım. Direkt alacağım. O ulti shot baby, dal kalkan kullan. Vallahi ne yaptım bilmiyorum. Kalkan kullansaydım onu alabilirdik. Sen Crow'sun bebeğim benim. Abi şu Frank'tan, Primo'dan korkulur ya, yakından. Fena, öldürdük onu. O şu altılı o bull ultiyi attı aynen. Abi azıcık şeyim de olsun ha. Sen bittin oğlum. Kalkanı bırak da seni bitireceğim. Bırakmıyor kalkanı. Ya şu Primo'yu bir sal ya, Primo'ya bir sal sal ya, bir sal. Primo. Abi alabiliriz de işte bizimkiler de oynayamıyorlar. Abi dondu kaldı bizim adam. Crow işte. Abi alabiliriz ya. Lütfen alabiliriz. Kupa kaybetmek istemiyorum ya. Ben de oynayamıyorum burada doğru düzgün çok fazla. Ops ops ops. Şunu da kullan, kalkan da kullan, her şeyi kullan. Ha. Alıyoruz abi. Kaçın. Kaçın abi. 4'ü bende, 9'u onda. Bu arkadaşın çalılara bir yerlere girmeleri lazım. Tamam mı? Nerede bu herifler? Yürü git lan. Yürü git. Ulti atacağım. Ulti shot. Ulti shot. Hayır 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 hayır. Öldük galiba. Öldük öldük öldük. Ama olsun, bizim adam da var. Bizim adam da var. Heh, kazandık. Evet arkadaşlar, yani bunlar bizim için kolay şeyler ya. Biz Brawl Stars prosuyuz. Sıcak bölge diyor. Küçük kasaba oynayalım bakalım. Pek girdiğim şeyler değil yani. Ben hesaplaşma seviyorum. Bir de şu daha deminki harita var, orayı seviyorum işte. Evet, devam edelim. Hadi baby'siler. Arkadaşlar bir de yorum yapmayı unutmayın lütfen. Kanalımızı sizlerle büyüyecek, sizlerin istekleriyle yönelecek bir kanal. Yorum yaparsanız çok sevinirim çünkü pek yorum gelmiyor. Bu aralar izlenmeler de şey oldu. Biraz düştü. Bir de izleyenlerin abi %50'si mi 51'i mi ne? 56'sı de geçen videoda söylemiştim, 51'e falan düştü. Abone olmuyor abi. Yarısı falan. Yüzde şey işte tam hatırlamıyorum ama %50 küsuratlıydı bir şey. %51 mi 50 öyle bir şeylerdeydi yani. Neyse, konuşmaktan tam oynayamıyorum. Bu oyunun amacını da anlayamadım yani. Ne bu şimdi, ne yapıyoruz biz burada böyle? Ne amaç ne anlamadım ki. Neyse öyle konuşuyoruz. Amaç muhabbet, sohbet, challenge. Öyle konuşuyoruz. Öyle bir açayım dedim. Video çekesim geldi. Öyle bir şeyler. Bu aralar Brawl Stars'a sardım. O yüzden Brawl Stars videosu atacağım. Atıyorum zaten. Neyse dur şu bro ben bir keserim ya.
Aa, keserim dedim abi, beni kurşuna dizdiler. Kurşuna dize dize. Kafama, ayağıma, koluma, bacağıma, her yerimi kurşuna dizdiler. Bak şu Bibi var ya, şu Bibi'ye gıcık kaptım. Tam ben ulti atarım abi. Adam bizimkiler öldürürler. Normalde ölürler.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Ayı gibi giriyorsunuz lan.
Şimdi kim önde? Onlar öldü galiba. Aynen onlar önde. Can sağlığı olsun diyoruz ki. Öyle bir şeyler. Kanal YouTube subscriber. Düşman sıcak bölgeyi ele geçirdi diyor. Aynen ele geçirsin. Umurumda değil. Kupa kaybetmiyoruz değil mi bunda? Kaybediyoruz mu? Neyse can sağlığı, sonra toplarız ama olsun, jeton kazandık. İşte böyle bir şeyler. Ne yapalım abi? Crow böyle Crow Challenge devam ediyor ki. Ha ben gene hesaplaşma açacağım ya. Çok seviyorum tek hesaplaşma. Nehir alanı mıydı bunun adı? Neydi, öyle bir şeydi. Salsana oğlum beni, bak şuna çok gıcık kaptım. Abi Bo bizi bitirecek. Bo bizi bitirecek. Bo bizi bitirecek. Kaç kaç kaç. Şarkı gibi oldu. Bo bizi bitirecek. Bo bizi bitirecek. Bo bizi bitirecek. Kaç kaç kaç. Dım dın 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 dın. Abi şu ulti de olsa var ya. Şu Bo, şu Bo, şu Bo, şu Bo var ya, şu Bo. Aa bitti ha, Bo bitti. Bo Pem var. Pem abi, Pem fena ya. Şu ultim de olsa. Ulti de olsa, ulti de oldu, ulti de oldu. Ben bu Pem'i bitiririm ama yalnız. Şöyle let's go, let's go. Şu Pem'i bitiririm dedim, ben bitirdim. Evet arkadaşlar, güzel güzel devam ediyoruz. Hep beraber daha güzel yerlere gelmeyi hedefliyoruz. Ha bak sen hayırdır oğlum. Oo 7 yükü var, fena yaklaştı mı fena bizi. Biz burada bekleyelim abi, şunlar orada kapışsınlar. Tamam hadi. He, B var. B karşımızda B var. B fena bizi bitirebilir yani. Yakında yaklaştım, pek bir şey yapamaz herhalde değil mi? Abi ulti olsaydı ne işime yarardı ya. Crow'un ultisine dayanan adam karakter daha doğrusu yok yani değil mi? Evet. Hadi gelsene lan adamsan. Hadi gel lan. Hadi. Tamam abi, özür diliyorum. Gelme. Abi bu bir fena ya. 5 yüklüymüş lan. Abi beni köşeye sıkıştırdı. Konuşmaktan oynayamıyorum. Al öldürdü. Neyse ikinci olduk yani, sorun değil. Evet. 8 kupa kazandık. Neyse videoyu işte burada bitiriyorum öyle. Yorumlara yazın bir şeyler. Like atmayı unutmayın. Şimdi birazdan ya da çıkmış olan ekranda şu yuvarlak buton var ya, oradan abone olabilirsiniz. Kanal resmi var orada. S yazıyor. İşte öbür tarafta iki tane video var. Onlara da gidebilirsiniz. İ butonundan da başka videolar var. İşte onlara gidebilirsiniz. Güzel videolar. Neyse. Hoşçakalın. İşte kendinize iyi bakın. Güle güle. Hadi gittim. Hadi görüşürüz. Murat abi gibi, GF gibi oldu ama. Hadi gittim ben. Hadi görüşürüz.